Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir ders videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu örneklemiş olduğum eseri vermeye çalışacağım. Bir Ferdi Tayfur klasiği, Dönebilsem En Başa. Evet, daha önceden de Ferdi Baba eserleri işledik. Kanalımızın videolar kısmından girerek o ders videolarımızda çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok fazla ayrıntıya girmeden işleyeceğim arkadaşlar dersi. Hocam ben burayı anlamadım, şurayı çalamadım, şunu nasıl yapıyoruz, şu akoru nasıl basıyoruz demeyin. Seviyeniz yetmiyorsa, eseri anlayamıyorsanız, çalamıyorsanız seviyeniz düşük demektir. Daha önceki derslerimizi tam anlamıyla çalışmamışsınız demektir arkadaşlar. Seviyeniz yetmiyorsa videolarımızı daha basit olanlarını izleyebilirsiniz. Evet, sol karar üzerinde dersi işleyeceğiz. Akorlar kullanacağız sözleri icra ederken. Şuradan hemen akorları bilmiyorsanız akor videomuza göz atabilirsiniz. Onu da çalışmanızı tavsiye ederim. Videomuza telif gelmemesi açısından sözleri ıslık çalarak geçeceğim arkadaşlar. Az önce örneklediğim gibi. Siz o ıslık çaldığım yerlere sözleri okuyabilirsiniz. Şunu da belirteyim. Eseri tamamen dinlediyseniz, biliyorsanız, eserin trafiğine hakimseniz, bağlamaya bir ölçüde hakimseniz ve eserin sözlerini biliyorsanız rahat bir şekilde dersi çözebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi nasıl çalabiliriz bakalım. Üst tel Es verdiğimizde sol, la bemol, si bemolden do, re, mi bemol kullanarak tekrar do, re perdelerini kullanırız. Yani Bakın dikkat edin. Es, sol, la, si, do, re, mi, do yapıp mi bemolden do'ya gelip do'dan re'ye kaydırma yaptığımızda şöyle sol minör basıp ritim atarız. Es, sol, yavaş bir şekilde çalalım. Es, sol, la, si, do, re, mi, do yapıp do'yu re'ye kaydırıp hemen burada ritim atarız sol minörde. Bu ritim atma tekniklerini de önceki videolarımızda işledik. Mutlaka çalışın arkadaşlar. Tekrar alalım. Bunu yaptıktan sonra Es, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, do. Mi'ler bemol. Do'dan da re'ye yine kaydırma yaptığımızda yine sol minör basarız. Es, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, do yapıp do'dan re'ye kaydırarak hemen sol minör basarız. Aynı şekilde aynı çıkışı tekrar yaptığımızda do'da bırakıp do'da bırakır bırakmaz hemen şöyle do minör burada ya da burada do minör basabiliriz. Yani devamında da Es, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, si. Bakın dikkat edin. Es, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, si yapıp si'ler bemol. Si, do, re, do, si. Evet. Birleştirelim. Sonrasında Es, si, re, do, do, si, la, sol. La'lar da yine bemol. Yapıp alt telde fa'ya vurup fa, sol, la bemol yapıp yarım ses ineriz. Sonrasında yine aynı hareket. Bunun devamında da şöyle bir geçiş yapabiliriz. Fa, mi, re, do, si, la, sol. Şimdi buraya kadar bir birleştirelim. Bu geçişi bir izah edelim. Fa, mi bemol, re, do, si bemol, la bemolden tekrar sol'e ineriz. Daha önce bu geçişi de sanırım işlemiştik. Fa, mi, re, do, si, la, sol, mi'ler bemol, si'ler bemol, la'lar bemol. Evet. Şimdi baştan buraya kadar bir gelelim. Birinci bölüm diyebiliriz. Sol, la, si, do, re, mi, do yapıp do'dan re'ye kaydırıp akor basarız.
Hemen devamında yine sol minör akoru bastık. Yani es, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, do, do, re yapıp akor bastık. Sonrasında aynı yeri tekrar çıkıp do'da bırakıp do minör bastık. Devamında es, fa, fa, mi, mi, re, re, do, si, si yapıp si, do, re, do, si yapıp es verdikten sonra si, re, do, do, si, la, sol yapıp fa, sol, la yarım ses geldik. Sonra tekrar yapıp hemen devamında böyle bir geçiş ekledik. Sanırım anlaşılmıştır. Tekrar alıp devam edelim baştan. Evet. Tekrar do minör yapabiliriz. Sonra yapıp buradan itibaren sözler devreye girer. Dediğim gibi videomuza telif gelmemesi için sözleri akor basarak yürüyeceğiz arkadaşlar. Sözleri mutlaka bilmeniz gerekiyor. Fazla ayrıntıya girmeden geçiyorum. Sol minörden bakın burada la bemol majöre geçtik. Tekrar buraları arpejde de geçebiliriz gibi. Sonra do minörden ritim değiştirebiliriz. Vahdeyle biraz akıcı gidebiliriz. Geçebiliriz buraları. Evet. Burada ne yaptık? Do minör. Yine la bemol majör. Fa minörden do minörden si bemol majöre geçtik. Sonrasında sol minöre inip tekrar yapıp burada şöyle bir araname var. Sol, la, si, do, re, mi, re, do, re. Evet. Mızrap üst alt. Bu aranameden sonra nakarata geçer eser. Sol minör devam ederiz.
Do minör, La bemol majörden Fa minörden Si bemol majöre geçebiliriz. Tekrar, tekrar alırız. Do minör gibi de bitirebiliriz. Sanırım anlaşılmıştır. Dediğim gibi seviye gerektiren bir eser arkadaşlar. Yani seviyesi yetmeyen, bağlamaya belli bir ölçüde hakim olmayan arkadaşlarımızın çalabileceği, içinden çıkabileceği bir eser değil. Şayet dediğim gibi anlayamıyorsanız, çalamıyorsanız eseri seviyeniz düşük demektir. Daha basit eserlerimizi çalışın. Benzer videoların devamlılığı için videomuza beğeni bırakarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.